İkisi de dengesiz de yerinde de ikisi de şeydir. Yalan konuşuyorlar.
Dengesiz de, sen dengesizdir.
Onlara zaten dava açacağım, onun da evlatından reddedeceğim. Ha.
Sen bizi bu yola düştü. Biz bir saniye.
Lan ben, lan ben zaten senin gibi adamı reddetmişim.
Ben reddet. Reddet. O ölümlere hak etmiş.
Defa söylediler sana.
Öyle konuşma.
Terbiyeli konuş.
Yüzünü varsa da gelseydi buraya koşu. Ben
Ee, peki bir şey bir şey söyleyeceğim. Hadi diyelim ki e, Adnan para için yalan söylüyor. Ayşegül ne için yalan söylesin böyle bir konuda?
evet, Adnan söyledi Adnan. Adnan konuşsana.
İsmet Bey. İsmet Bey. Ben ne zaman kritik bir şey soracak olsam İsmet Bey hattan düşüyor. Garip bir durum.
Korkusundan, korkusundan. Ece Hanım korkusundan düşüyor. Adnan geldi bize söyledi.
Belki telefon çekmiyor olabilir.
Ama başka sorularda çekiyor, bu sorularda çekmiyor.
Onda çekmiyor, evet.
Ece Hanım, Adnan geldi bizim eve sordu. Adnan söyledi de biz ev arıyoruz, ev bulamıyoruz. Ben motoru sattım. Adnan söylesene. Ben ev...
Neyi söyleyeyim ya, zaten onun, onun için şey sattı direktörü.
Bir saniye.
Peki Adnan bir şey soracağım sana.
Tamam işte. Tamam.
Şimdi evet yani şimdi durup dururken hadi sen diyelim para göz bir adamsın ve sen diyelim ki hakikaten yüz bin liranın peşine düştün, bu yüzden çıktın buralara, kendini ve bütün aileni rezil etmeyi göze aldın falan diyelim.
Ev bulamıyorum.
Ama Ayşegül böyle bir yalanı niye söylesin? Bir, iki, baban ama öbür taraftan da onun yerine düşünüyorum.
Hayır.
Madem hakikaten böyle bir şey yıllarca devam etti ve Ayşegül'ün sana söylediği iki çocuk ondan bilmem ne, niye D N A testi vermek için buraya geldi acaba? Bir de dava açacağım diyor.
Ya asın, gerçeği ortaya çıksın, dava alsın. Ben her şeye razıyım.
Ben onun üstüne dava açacağım. Ben onun üstüne dava açacağım.
Her şeye razıyım ben.
Tazminat da maden davasını açacağım.
Şimdi abla, devlet hastanesi, Esenyurt Devlet Hastanesi, rahmetli orada yatıyordu.
Parasız.
Bedava, her şey bedava.
Bedava.
Biz de şimdi gidiyoruz, her şey bedava.
Yo yo, ben de ilk, ilk duydum Çapa'da, en son bilmiyorum nerede.
Çapa'da yattı, Çapa'da vefat etti. Evet. Yo, ilk önce
Şey pardon,
Çapa'da bedava.
Esenyurt'ta ben aradım.
Esenyurt'ta, doğru doğru. Doğru, Esenyurt'ta.
Ondan sonra Çapa'ya kaldırdılar. Çapa'da vefat etti, Allah rahmet etsin.
Amin.
Orası da bedavaydı. İkisi de devlet hastanesidir. Devlet hastanesine para veremiyorsun. Ha özele götürsen
Abi
Şimdi biz ne yapıyoruz biliyor musunuz?
iki yüz milyar altına çıkamaz.
Yarın, tamam yarın biz topluca Ayşegül'ü, Adnan'ı, İsmet'i, çocukları hep birlikte D N A testine yolluyoruz yarın. İlk işimiz bu.
bir de
Ondan sonra zaten çıkacak ortaya her şey.
çıkacak, bir de eşim, eşimi temiz kadın
Şimdi D N A testinin e, olumsuz çıkması, yani pozitif değil de onun yönünde çıkması, çocuklar ona ait olmadı.
Eşini a,
Cinsel tacizi ortadan kaldırır mı? Bu soru gelecek sonra da.
Tabii.
Cinsel çıkamaz ki tabii.
İşte ben de onun için eşimi
E, yıllardır süren bir
Tabii.
temiz kadın istiyorum.
cinsel taciz varsa.
Cinsel devam edecek hocam. Cinsel davası devam edecek. Çünkü şu anda savcılıkta da devam ediyor yani.
Tabii.
Her yerde devam ediyor yani hocam.
Siz şikayetçi oldunuz mu?
Tabii tabii tabii.
şikayetçi oldum. Ben ikisini de şikayetçiyim.
Tabii tabii.
Hem eşinden şikayetçiyim hem kayınpeder de, özellikle kayınpeder.
Yani cinsel
Benim eşim benimle kavga ediyordu, beni dövüyordu. Ben yine gidiyordum, elini öpüyordum.
İsterseniz ben avukatın numarasını size vereyim.
Elini öpüyordum, yine barışıyoruzdu biz. Doğru söylesin.
Ece Hanım, şimdi burada şöyle bir şey var. Normal şartlarda Ayşegül e, Adnan tarafından darp edildikten sonra karakola gidiyor. Orada olayı yüzeyel bir şekilde anlatabilirdi. Yani bu İsmet'le arada geçen mevzuyu çok genel hatlarıyla anlatıp hiç ayrıntıya girmeyebilirdi. Ama Ayşegül orada bu şikayetini, yani karakola gittiği için şikayetini belirtiyor. Diyor ki on altı on yedi yıldır devam ediyor. İşte iffetsizlikle çocukları almakla suçluyor. Bundan dolayı ben kayınpederimden şikayetçiyim diyor. Bunun zorla olduğunu söylüyor.
Evet.
Yani bunu söylemeyebilirdi de orada. Ee, genel olarak e, geçiştirebilirdi ve şimdi de şikayetçi olmayabilirdi. Ee, yani olayda sanki bir zor e, gibi bir durum söz konusu.
Peki burada kritik sorulardan bir tanesi, siz söylediğiniz için evet çok doğru. D N A testleri sonucu farz edelim ki e, İsmet'ten çıkmadı ama bu cinsel e, tacizde bulunmadığı anlamına gelmiyor.
Evet.
Doğru. İşte orada şimdi Ayşegül sana soracağım ama lütfen burada iyi düşünerek cevap ver. Sen iki çocuğunun İsmet'ten olduğunu düşünüyor musun?
Asla düşünmüyorum.
Düşünmüyorsun. Dolayısıyla siz aslında bir birliktelik yaşamadınız.
Asla.
Sadece seni taciz mi etti?
Taciz etti, dedi ki haşa.
Yani bir birliktelik yok ortada.
Birlikte beraber yatmadık. Ben, e, geliyordu.
Yani tacize uğradın sadece.
Geliyordu eve diyor ki ba, bir de ha, Ece Hanım,
Sadece taciz olmuş Ece Hanım.
Efendim?
Ece Hanım.
Bir dakika Ayşe. Sadece taciz olmuş yani.
Heh.
Birlikte, bir, birliktelik olmamış.
Birliktelik yok.
Yok, Ece Hanım ba,
Yok yok.
Peki niye yatağıma gel diyordu birliktelik yoksa?
bana kızıyordu. Ece, Ece Hanım, Ece Hanım bana Ece Hanım diyor ki diyor ki bana diyor ne diyor biliyor musun?
O zaman yine gel aynı şekilde eskisi yaptığı hareketleri yapacak ha.
Yemin ederim bana diyor sen bırakmadın, ben senin bir tane çocuğu bende olsaydı.
Ne demek?
Sen, sen bırakmıyordun işte anla.
Ha, bir çocuğun bari benden olsaydı, izin
Evet.
He.
vermedin diyor.
He.
Keşke bıraksaydın yani.
Ha.
He.
Ha.
Anladın mı? Altına da şey söyle.
Bir şey söyleyeceğim. Siz bir aşk yaşadınız mı İsmet'le?
Yok ya.
O sana aşık
İsmet onun dedesinin
O be,
mıydı?
yaşında.
Hayır, o sana aşık mıydı?
diyor ki bana aşıktı, bana aşık diyor ki he he.
Hayır hayır İsmet, İsmet, Adnan demiyorum. İsmet aşık mıydı?
Ee, İsmet girdim. İsmet altına girdim dedim baba sen Allah'ına sen doğru söyle. Sen benim babam yerindesin. Adnan askerdeydi. Adnan askerdeydi. Sen mi benim yatağıma geliyordu? Benim kaynanam diyor ki sen itiraf, iftira benim kocama atıyorsun. Dedi yemin ederim benimdir.
Deydi.
İsmet bunu söylüyor sana.
Evet, İsmet söyledi.
İtiraf etti yani.
Evet, İsmet bana söyledi.
Yani bu tatlı dille tutmuş.
Ha, tatlı dille
Demiş ki evet,
Sen, sen gelin.
konuşunca ben geldim diyor.
acaba sen mi geldin? Benim kaynanam diyor o değil başkasıdır, sen iftira atıyorsun.
Ha, ben geldim diyor. Ha.
Demiş yok ben geldim.
Hiç kimse derdini bilmiyorlar. Kimse derdini bilmiyor.
Ha, ben geldim diye itiraf
Paylaşım yapıyorlar.
Yani bu onun altında yani
etmiş ona.
Evet.
kelimeler çıkarıyor.
Sana ben peki seni seviyorum, sana aşığım falan böyle şeyler söylüyor muydu?
Dedi ben seni çok seviyorum. Ben öbürle gelinlerim sevmiyorum. Ben seni seviyorum.
Gelin sevgisi başka bir şey, ben onu söylemiyorum.
Ama kötü anlamda mı iyi anlamda mı?
Bayağı böyle seni e, hani demiş ya sana keşke bari bir tane çocuğun benden olsaydı demiş ya kayınpeder sana keşke.
Evet. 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 Dedi.
Onu, onu diyecek kadar yani ben seni seviyorum, sana aşığım diyor muydu sana?
Diyordu, diyordu. Hmm. Diyordu ben sana e, sana olmuyor. <clears throat> Adnan da bazen mesela siniri gelmiyor, çalışmıyordu ya. Adnan bana küfür söylüyordu, anneme küfür söylüyordu, onda söylüyordu. Diyor ki Adnan senin annesi de Adnan'ın annesidir.
Yani demiş Adnan sana küfür ediyor, nikahınız bozuluyor.
Heh.
Senin nikahın bana şimdi oluyor.
Adnan nikah sende yok, senin üstüne yok.
Adnan'la boşsunuz.
Benim nikahım sende var.
Aa.
Dini nikah boşanıyor. Adnan sana anana küfür ettiği için
Ha, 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 ha.
Heh, anladın mı?
nikah bana olur. O şekil demiş yani. Ha.
Jeton düştü.
Çok acayip hakikaten. Peki hocam bir şey merak ediyorum ben bütün bunlar konuşulurken. <clears throat> Şimdi hiçbir şekilde e, tolere edemeyeceğimiz, her gün üst üste kınadığımız bir şiddet durumu da var. Yani Adnan'ın sürekli uyguladığı bir şiddet var eşine. Zaten raporları falan da var. Şimdi Adnan içten içe bu aşkı, yani kayınpeder İsmet'in Ayşegül'e olan aşkını hissedip onun hıncını mı Ayşegül'den almaya çalışıyor olabilir? Yani onu nasıl analiz ediyorsunuz mesela oradaki durum? Çünkü anlam veremediğim benim orantısız bir şiddet var. Hiçbir şekilde bu arada ben şiddeti anlamaya da çalışmam. Şiddet şiddettir ve kınanması gerekir. O ayrı bir şey. Ama hiç duymamasına rağmen içten içe hissediyor olabilir mi bu yaşanırken? Çünkü aşık İsmet anladığım kadarıyla Ayşegül'e.
Tabii. Ee, şimdi olabilir ama tabii en önemlisi yine e, Adnan'a da sormak lazım. Adnan'ın verdiği cevap da analiz içinde olması gerekiyor. Duydun mu soruyu? Ne diyorsun sen bu soruya?
Duydum da öyle.
Sen niye huzursuzsun, sürekli bir durup dururken olay çıkartıyorsun? Yani bunun için hakikaten dediğim gibi bunu ben asla tolere etmem, bunu kabul de etmem. Başından beri sana söylüyorum.
Adnan bana ne diyor?
Sen de pişmanlığını söylüyorsun.
Orada yalan yalan söylüyorlar.
Tamam ama şunu merak ediyorum. Sen durup dururken her şeyden niye bir olay çıkartıyordun? İşkilleniyor muydu ya? Bir dakika benim yani ortada seni huzursuz eden bir şey mi vardı? Babanla Ayşegül'ün olduğu yerlerde.
Hayır.
Sen niye durup dururken sürekli o küçücük şeylerden olay çıkartıp Ayşegül'ün üstüne gidiyordun?
Ben ben olay çıkartmadım. Gerçeği yüzüme söyledi. Olay çıkartmamışım.
Hayır hayır, civcivlerden tut, koyun hikayesi var, o hikaye var, bu hikaye var. Küçücük küçücük şeylerden bu kadınla çok ciddi anlamda şiddet uygulamışsın. Sen durup dururken niye öfkeleniyordun sürekli Ayşegül'e? Niye böyle şeyler yapıyordun?
Ya o eşim dedikoducu.
Ya o, o, o değil, bu bir bahane falan değil ya.
Seni korkusunda, dedikodusunda değil.
Ya dur anlatayım. Ya,
Rahber abi, Erol abi beni bağlasınlar.
ya dur.
Yayınlara beni bağlasınlar.
Ya bu kadar dedikoducuydu da sen nasıl duymadın ki böyle bir şeyi?
Gözücükü'de.
Bu dedikoducu dediğin kadın, sen duyardın dedikoducu bir karın olsa sen
Bir saniye Ece Hanım.
Şimdi bize bize
zaten bu olayı.
Söylemez, bunu söylemez. Çünkü bunu
Dedikodu yapan her şeyi söyler.
bunu söylemez. Bu mafyat için diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum.
Senin korkusunda.
Bunu söylemedi bana.
Seni huzursuz eden bir şey var mıydı senin yaşadığın yerde?
Hayır, hiçbir şey yoktu huzursuz.
Babanın hareketlerinden.
Yok, hiç huzursuz yok.
ba- bazı insanlar bir işte klinikte de görüyoruz, içsel olarak sabırsızlar, dürtüseller. Anında o olay olsun istiyorlar. Eğer onların istediği gibi olmazsa şiddet uyguluyorlar. Bir kere şiddet uygulamayı öğrendikleri zaman da tamam diyor, kolay diyor bu kişiye şiddet uygulayabilmek. Bu davranışı tekrar tekrar yapıyorlar otomatik pilottan. Böyle bir şey de olmuş olabilir Adnan'ın olayında. Çünkü bakıyor Ayşegül ona göre fiziksel olarak daha minyon tipli. E, uyguladığı zaman geriye bir tepki gelmiyor, fiziksel bir tepki gelmiyor. Bazı insanlarda eşler arasında fiziksel tepkiler oluyor. Bazen erkek bile dayak yediği olabiliyor. Erkekler genelde çıkıp söylemiyorlar yediklerini de. Ama bunlar da olmamış aralarında. O fiziksel olarak daha minyon olduğu için, bir de zaten İsmet'ten de tehditler yediği için o en çok dövülen, aşağılanan, e, zorla e, birisi olayı kabul ettirmeye çalışıyor başka olaylarını o, o anlık.